Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık.
Signore e signori, benvenuti all'incontro di oggi tra Inter e Turchia.
Hazırız. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Inter Türkiye'ye karşı. Beppe Bergomi biraz korkutucu dursa da aslında görünenin aksine oldukça kültürlü bir oyuncu.
Evet, genelde sağ bek olarak bilinse de esnekliği, çok yönlülüğü ve kendine güveni sayesinde stoper hatta libero olarak bile oynayabilecek yeteneğe sahip. Ayrıca alan savunması sisteminin en büyük temsilcilerinden biri. Beklentisi büyüktü. Hayal kırıklığı normal.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Cristiano Ronaldo ve müdahale etmeyi başardı. Şimdi Cruyff. Top Cristiano Ronaldo'da. Cruyff.
İyi bir kontratak fırsatı.
Tehlikeli bir pas. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Güzel gördü. Cruyff! Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Harika performans. Güzel bir boşluk yakaladı. Önemli bir müdahale.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Can sıkıcı bir durum. Ve müdahale geldi. Gücünü gösterdi. Gullit ilerleyecek bir yol buldu. Güzel bir müdahale. Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Çok yerinde bir müdahale oldu. Luis Suarez. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Gullit. Edgar Davids topu uzaklaştırdı.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Uzaklaştırmayı başardı. Cruyff. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Ve atakları şimdilik sona erdi. Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Vieira. Mükemmel oynadı. Gullit! İyi denedi. Şahane bir vuruş.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Cruyff. Daha iyi paslar gördük. Pasını verdi. Gullit. Ağır baskı altında. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Sol kanattan güçlü bir hücum. Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey... Cruyff! Muhteşem bir kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu. Devre arasına son 5 dakika. Ani bir kontratak şansı. Olmadı, anlaşamadılar. Davetkar bir top. Gullit fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Ve pasa müdahale geldi. Çok uzağa gitti, yakalayamadı. Luis Suarez. Pas yerini bulamadı. Şimdi Cruyff. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Keyifli bir maç, heyecan dolu bir mücadele ama henüz gidişat değişmedi.
Signore e signori, è il momento dell'estrazione di oggi.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten pas kalitesi konusunda vasatın oldukça altında bir seviyedeler.
Tenete a portata di mano i biglietti ricevuti all'ingresso.
Moral bozucu bir durum. Golü bulamamalarının başlıca sebebinin bu olduğunu söylemek yanlış olmaz.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. İkinci yarıya santrayla başlıyoruz. Başa baş bir mücadele izledik. İkinci yarıda işler değişecek mi bakalım? Top Cristiano Ronaldo'da. İlerlemenin yolunu buldu. Ve şut! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi? Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Kaleci duruma müdahale ediyor.
Gullit ya müthiş kafa. Üst direk imdada yetişiyor. Thuram uzaklaştırıyor. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Ağır baskı meyvelerini verdi. Tehlike şimdilik geçti. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Rummenigge'de top. Edgar Davids. Ve top dışarıda. Geri dönmek zorunda kaldı. Thuram. İkinci yarıya geldik. Mücadelede hala gol yok. Rummenigge tüm baskının odağında gibi duruyor.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Şimdi içeri kaçabilecek mi? Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Rummenigge. Rummenigge kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Rummenigge! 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 Süper gol! Rummenigge!
Gol per la Turchia.
Çok ince hareketler.
Ha segnato al 62esimo
Muhteşem bir gol.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar.
minuto, numero 19.
Kontrataklarda gerçekten inanılmazlar. Rakibe toparlanma fırsatı vermiyorlar. Muhteşem.
Türkiye 1-0 öne geçiyor.
Epey beklediğimizi söylemek yanlış olmaz. Şimdi zor bir karar zamanı. Hücuma devam mı, defans ağırlıklı bir futbol mu?
Cruyff ve kendini yerde buluyor.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Harika bir pas. Kötü bir vuruş. Ondan daha isabetli vuruşlar görmüştük.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Sostituzione per l'Inter. Numero 10. Viene sostituito con il numero 11. Cambio di giocatori.
Kaleciden başarısız bir atış. Şimdi Cruyff. Sol kanada oynadı. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Taça çıkıyor. Davids. Edgar Davids mücadeleden galip ayrılıyor.
İşini garantiye almayı tercih etti. Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Cruyff. Can sıkıcı bir durum. Evet, şimdi Cruyff. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. 75 dakikayı geride bıraktık. Şimdi Cruyff.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Ve topu kaptırdı. Inter için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle. Belli ki risk alacak havada değil.
Yakınında rakip yok. Figo gönderdi ceza sahası içine. Yaya Toure topu uzaklaştırıyor. Suarez aradan gönderiyor. Oyun süresinin son 5 dakikası. Figo topla buluştu. Derin oynuyor. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Thuram güzel uzaklaştırdı.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Il quarto uomo indica 2 minuti di recupero.
Suarez. Şutu gönderdi. Top boşta. Hücum için çok da seçenek bırakmadılar. Figo. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu. Rummenigge maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti.
Signore e signori, vi invitiamo a visitare il negozio ufficiale dello
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Öyle aman aman bir maç olmayacağı belli olsa da takımın iyi yaptığı çok fazla şey olduğunu düşünüyorum.
stadio per acquistare i souvenir dell'incontro odierno.
Özellikle de golün vakti oldukça yerindeydi.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi